Merhabalar, nasılsınız? Hazır Lezzet'e hoş geldiniz. Hazır Lezzet'te bugün Goncagül Böreği tarifi vermek istiyorum. Dilerseniz hep birlikte yapmaya başlayalım. Öncelikle üç adet yufkamızı şöyle bir poşetten çıkaralım. Ben marketten aldım. Bayat değildi ama taze de değildi. Size tavsiyem yufkacıdan alırsanız daha çıtır çıtır, daha güzel oluyor. Sarması daha şekil vermesi daha kolay oluyor. Şöyle ben tezgahta yaptım. Alanım yoktu. İkiye katladım, kestim. Bir yufkayı dörde bölüyoruz. Ve bir çay bardağı kadar ben sos olarak yağ kullandım. Sıvı yağ. Başka hiçbir şey kullanmadım. Bir fırça yardımıyla her yere gelecek şekilde sürüyoruz. Ve şöyle iki parmağımızla çevirerek şöyle bir rüzgar gülü şekli veriyoruz. Ve içine iç harcı olarak ben peynir kullandım. Siz dilediğiniz peyniri veya patates iç harcı olarak dilediğinizi kullanabilirsiniz. Eğer buraya kadar izlediyseniz, kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, yorum ve beğenilerinizi mutlaka bekliyorum. Sayfamın büyümesine yardımcı olursanız mutlu olurum. Görüş ve düşüncelerinizi paylaşırsınız. Eğer ki tarifimi denerseniz, fikir ve düşüncelerinizi yorumlara yazarsanız sevinirim. Ve sonuncuyu yapıyorum. İnanın el açması gibi çıtır çıtır oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Tepsiye yerleştiriyorum. üç adet yufkadan bir tepsi börek çıktı. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında pişiriyoruz. Her yerine gelecek şekilde bir adet yumurta, bir kaşık kadar da ben sıvı yağ ekledim. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel pişti böreklerimiz, çıtır çıtır. Bir doku testi yapalım. Çıtır diye duyuyorsunuz. Efsane bir lezzet. Tel tel. El açması gibi. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim.